Merhaba değerli arkadaşlar, değerli öğrencilerim. Ben Cengiz Sakmanlı, 43 yıllık İngilizce öğretmeni. Hoş geldiniz. Demiş ki nouns, nouns isimler demek. Değerli arkadaşlar, isim nedir? Tabiatta önce bir ikiye ayıralım isimleri. İsimleri ikiye. Bir sayılabilen countable isimler, bir de uncountable sayılamayan isimler. Mesela gömlek sayılır değil mi? Gömlek sayılır. Mikrofon sayılır değil mi? Efendime söyleyeyim, kalem sayılır değil mi? Telefon sayılır. Ha, sayılabilen isimler demek ki çoğul yapılabiliyorlar. Sayılabilen isimler çoğul yapılabiliyorlar. Bak bunu bilin bir kere. Quantities, miktar. Miktar, bir şeyin miktarından bahsetmek istediği zaman arkadaşlar, bir şeyin miktarından bahsetmek istediği zaman önlerine a, an, one, the gibi bir şey, some gibi bir şeyler koyuyoruz. Yani bir miktardan bahsetmek için bahsedeceğiz orada. Sonra articles. Articles da değerli arkadaşlar the var ya, the. O sizin öğrendiğiniz the üzerine ben 11 tane video yaptım. Hatta 2 tane de geçen yıl yaptım. 13 video yaptım. Şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. Öncelikle biz sayılabilir isimler nasıl çoğul oluyor onu bir daha bir hatırlayalım. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. I've got, benim var demek. Ben sahibim diye ezberlemeyin bunu. I've got İngiliz İngilizcesinde I've got diye söyleniyor. Amerikan İngilizcesinde I have diye söyleniyor. İleride açıklayacağım, merak etmeyin. I've got a burger, a pizza and some water. Bakın burger sayılıyor. Onun için e koymuş önüne. Pizza sayılıyor. Önüne e pizza demiş. Ama su sayılmadığı için some water. Yani water, a water olmaz. Su sayılmaz. Onun için some water diyor. Çok ilginç şeyler öğreneceksiniz bugün benimle. Şimdi geldim buraya değerli arkadaşlar. Diyor ki bak. Şimdi adam burada pizza dedi mi? Bak burada pizza dedi değil mi? I've got a burger, a pizza and some water dedi. Burada pizzayı söyledi değil mi? Şimdi kız konuşurken ne diyor bak bak. The pizza is for me. O pizza var ya diyor, artık pizza görülüyor. Artık bilinen bir pizzadan. Hani iki, üçünün de bildiği bir pizzadan bahsediyor. Onun için önüne the getiriyor. The hani var ya o anlamına geliyor. Hani var ya o pizza diyor. Is for me. O benim için diyor. O benim için diyor. And the burger, gene the dedi. Çünkü adam burada a burger dedi, tanıttı ve burada burger'da görüyorlar artık. Hani var ya o pizza, o burger'da diyor. Is for him. Burger'da diyor, bu oğlan için, bu çocuk için diye söylüyor. Demek ki the hani var ya o anlamına geliyor. Daha önce söylenen bir şeyi daha sonra söylemek için kullanıyorsunuz arkadaşlar. Anlayabildiniz mi? Daha önce söylenen bir şeyi daha sonra söylemek için kullanıyorsunuz. Devam ediyorum.
Sayılabilen isimleri ancak çoğul yapabiliriz arkadaşlar. Mesela ruler cetvel demek değerli arkadaşlar. Ruler. Bu düzenli bir şekilde çoğul olabiliyor. Sonuna S takısı alıyor, S takısını alıyor ve çoğul oluyor. Düzenli isimler regular deniyor. Düzenli isimler sonlarına sadece S takısı alarak çoğul olacaklar. Dolayısıyla S takısı alacak. Ama bazen de düzensiz isimler var. Mesela woman oluyor women. Mesela man oluyor man. Mesela mouse fare demek oluyor mice. Bunları anlatacağım, merak etmeyin. Ama bazen de sayılamayan isimlerle karşı karşıya geliyoruz ki bu sayılamayan isimler arkadaşlar Türkçe ile çok karışıyor. Mesela homework değil mi? Homework. Mesela Türkçe'de diyelim ki Osman diyor ki hoca bize bugün 3 tane ödev verdi. Öyle diyebiliyor. Ama İngilizce'de homework'ün çoğulu da homework. Yani homework'ü daima tekil kullanacaksınız arkadaşlar, değil mi? I have three homework diyorsun. Homeworks demiyorsunuz yani öğrenirken. Rice hem pirinç tanesi anlamına geliyor. Pardon, hem pirinç anlamına geliyor. Hem pirinç anlamına geliyor hem de pilav anlamına geliyor. Ne pirinci sayabilirsiniz delinin postaki sayması gibi ne de pilavı sayabilirsiniz, değil mi? Sayılmadığı için two rices diyemezsiniz. Pirinç sayılmaz ya, saç da sayılmaz. Deli miyim ben pirinç sayayım, değil mi? Hani fasulye olsa fasulye sayılır. Nohut olsa nohut sayılır. Bezelye sayılır. Ama pirinç çok küçük, sayılmıyor. Water asla waters olmaz. Çünkü Türkçe'de diyoruz bazen ya sular kesildi. Ha, İngilizce'de sular kesildi demiyor. The water is cut off diyor. <coughs> Yani water'ı sular anlamında da kullanıyor adam. Ama sular diye waters demiyor. Dikkat edin bunlara ne olur. Mesela o paralar var sende. Şey pardon, paraları nereye götürdün diyoruz. Paraları diyoruz mesela, değil mi? Lar diyoruz para. Para sayılmaz ki arkadaş. Nasıl sayılmaz ya? Ya peki ben diyeyim ki mesela Fatima bana 4 tane para ver, ben sana bir tane özel ders vereceğim. Hangi parayı vereyim hocam? Ha, para sayılmaz. Paranın birimi sayılır. Ha, 4 dolar, 5 dolar, 4 lira, 5 lira olur. Ama para sayılmaz. 4 para, 5 para demeyiz. Yani onun için money izlenmiyor, değil mi? Evet. Bunları beyin açmak için söylüyorum. Yoksa bildiğiniz bir şeyler esasında. Şimdi most nouns diyor. Çoğu isimler. Değerli arkadaşlar, İngilizce'de çoğu isimler S takısı alarak çoğul olur. Yani regular, düzenlidir. Yani S takısı aldığı zaman bu düzenli demektir. Mesela pencil sonuna S takısı alarak pencils oluyor. Kalemler. Ama pencil kurşun kalem demek. Pen de tükenmez kalem. K, sondaki R'leri okumayın. Zorunuza gidecek biraz ama okumayın. K, cars. Evet. Bak S takısı geldi. Demek ki bunlar ne? Düzenli isimler. Çoğu isimler demek ki düzenli isimler. Kârda mıyız? Kârdayız. Cepte.
Son harfi, bakın buraya son harfi. Kelimenin son harfi SS ile biterse, bakın son SS ile biterse, SH ile biterse, CH ile biterse, X ile biterse sonuna ES getiriyorsunuz. Örnek glass, 2 S ile bitti. ES getiriyorsun çoğul yapmak. Glasses. Buna düzenliler. Mesela box sonu X ile bitti. Box, boxes. Okurken de is diye okuyorsunuz. Mesela S'e bir örnek vereyim. Dress, kadın elbisesi. Dress, dress. 2 S ile bitiyor. Dresses yazabilirsiniz. İsterseniz dersten sonra yazarsınız. Mesela buna bir örnek vereyim arkadaşlar. Brush, fırçaya fırça. Brush, brush, brush.
Brush.
B-R-U-S-H diye geçiyor. Brush. Sonra S ile bitiyor. Bakın brushes. Bakın CH'e bir örnek veriyorum. Watch ya watch. Watch. Saat, saat, saat. Watch. Watch. Sonu CH ile bitiyor. Ne olacak? Watches olacak.
Brush.
X ile biten bir örnek vermiş box. Ben de vereyim bir örnek. Fox. Fox. Tilki demek. F-O-X diye geçiyor. Fox. Foxes. Demek ki sonu nasıl bitiyor? Is, is, is diye bitiyor. Değerli arkadaşlar, bir başka bir şey. Bu biraz ayrıntısı olan bir konu. İlginçtir, ilginçtir. Normalde, buraya bakın arkadaşlar. Normalde sonu O ile bittiği zaman, sonu O ile bittiği zaman ES gelmesi lazım. Potato, potatoes diye böyle sonu E ile bittiği zaman ES gelmesi. Gramer kitapları bunu böyle yazar. Yani dil bilimciler bunu böyle yazıyor. Ancak <clears throat> piano, radio, bunun gibi 3-5 tane var arkadaşlar. Piyano, radio gibi 3-5 tane var. Bunlar sadece S takısı alıyor. Bu bir ayrıntı, ayrıcalık ve istisna diyelim. Bu istisnaları o kadar çok kullanacağız ki aklınızda kalacak. Onun için bunu nasıl aklımda tutacağım diye düşünmeyin. Siz esas neyi düşünün biliyor musunuz? Sonu O ile bittiği zaman normalde S takısı, ES yani S derken S değil, ES gelir. Ama 3-5 tane ayrıntı var. Onları önceleri karıştıracaksınız, sonraları yerine oturacak. Bizim atalarımız ne demiş? Boşuna dememiş. Sular bulanmadan durulmaz. Yani kafanız karışacak arada bir. <laughs> Ama yeter ki sorun. Şimdi geldim Y'ye. Şimdi Y'ye geldim. Doyunca bir öksürdüm. Heh. Şimdi geldim Y'ye arkadaşlar. Y'de dikkat etmenizi istediğim bir şey var arkadaşlar. Bakın Y'nin hemen sol tarafına bakın. Y'nin hemen sol tarafına R harfi. R harfi sessiz bir harftir. Bu sessiz harf olduğu için Y düşecek, ES gelecek. Y mesela R, R geldi sessiz. Strawberries. Y düşüyor, ES geliyor. City, Y'nin sonunda T var. Ne geliyor burada? Y düşüyor, ES geliyor. Hocam sessiz ne demek ki? Çok basit. Hemen söylüyorum. Türkçe'de bakın, Türkçe ağzımızdan çıkana bakın. A, bir yere takılıyorum ben bu A'yı derken ağzım. Bir yere takılıyor mu? Takılmıyor. Hava veriyorum. Bol bol hava. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Ağzımdan bu seslerle çıkarsa eğer O zaman bunlar sesli harflerdir. Bunun dışındakiler de sessiz harftir. Mesela R. R sessiz bir harftir. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü yok bunda. Ha, o zaman bu Y düşecek, ES gelecek. Y sessiz, Y'nin sonunda T harfi var, sessiz harf. Ne olacak? Cities. Demek ki Türkçe gerekiyor muymuş arkadaşlar? Gerekiyormuş, değil mi? Ama ben Türkçe dersini bedava veriyorum. Merak etmeyin. Para mara istemeyeceğim sizden. <laughs> Evet. Geçiyorum. Toy. Bak sonunda Y var. Görüyor musun? Bak Y var. Y'nin sonunda ne var? O. A sesli. O zaman düşmeyecek abi. Gördün mü? S takısı gelecek. Day. Sonunda ne var? A. A. O zaman days. Anladınız mı şimdi? Bak basit basit kurallar bunlar. Bunlar da yanlış yapacaksınız. Ben yanlış yapmayacağım. Ay çok basit demeyin ha. Yapacaksınız. Yanlış yapmayı da sevin. Kaldı ki ben 43 yıllık öğretmenim. Ben hala yanlış. Ne yanlışlar yapıyorum hem de biliyor musun? Öğrenci düzeltiyor benim. Şimdi leaf. Sonu F ile biten. Bakın sonu F ile ve F E ile bitenler olduğu zaman o F'ler ve F E'ler düşerler, yerine ves gelirler. Yani buna ne oluyor? Lar, ler anlamına geliyor değil mi bu? Şimdi biz lerler, çoğulları öğreniyoruz. Leaf yaprak demek. Leaves yapraklar. Bakın leaves. Knife bıçak demek. Knives bıçaklar. Mesela wolf, wolf, wolf. Kurt, hav, hav, hav. Kurt, wolf. W-O-L-F diye geçiyor. Wolf. Sonu neyle bitiyor? F ile bitiyor. Ne oldu? F düşüyor. Wolves oluyor. Veya wife, wife, eş, hanım, zevce. Ha, wife. Sonu neyle bitiyor? F, E ile bitiyor. Ne geliyor? Wives diye geçiyor. Değil mi? Evet. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği deliğe ha. Evet. Çocuklar bir de düzensizler var. Düzensizler çok fazla biliyor musunuz? Aşağı yukarı 6-7 bin tane çocuklar. Vallahi işin sonra. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. 15 tane falan fazla yok. Düzensizler. Düzensizler için ezberlemek için çaba sarf etmeyin. Sizin ezberlemeniz gereken ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sonu F ile F E ile bitenlere ves gelecek. Sonu Y ile bitenleri solunda eğer sessiz harf varsa ES gelecek. Bir de aha bunların üzerine düşün. Bak bunların üzerine düşün. Başka o düzensizler de düzen, onları ezberlemeniz gerekiyor. 3 tane size söylüyorum bak. Bir bak, bir bunu ezberleyin. Nouns ending in S, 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 H, C, H, X. Bir bunu ezberleyin. Bir şunu ezberleyin. O'yu ezberlemenize gerek yok. O zaten aklında kalacak. Bir sonu F, E ile bitenleri olay ezberleyin. Bir de Y ile bitenleri. 3 tane ödev veriyorum size. Onları ezberleyin, gerisi çıkacak. Oldu mu? Şimdi geldim bunlara. Man. Man adam demek. Ama mans olmuyor çoğulda. Man. Bir de ince okuyun. Kedi, şey, kedi demişim. Şey, koyun m'si gibi. Me, man diye okuyor. Child. Childs olmuyor. Children oluyor. Person. Amerikalılar bunu çoğul olarak persons diyor garipler. Ama İngilizler people diyorlar. Yani persons duyduğunuz zaman şaşırmayın ha, o da doğrudur. Amerikan İngilizcesi. Aradaki farkları vereceğim. Sheep koyun demek. Çoğulu gene sheep. Mesela bu şöyle bir şey arkadaşlar. Bak one sheep, three sheep. Yani önüne 3 de koysanız gene sheep. Sheep olmuyor ha. Anladın mı ne demek istediğim?
Fish. Fish. Fish ilginç bir şey. Balık. Balık, fish. Çoğulu fish diye okunuyor İngiliz İngilizcesinde. Amerikalılar buna fishes diyor. Bakın bir de person'da Amerikalılar gıcıklık yaptı değil mi? Person, persons oldu. Fish'in çoğulunu fishes diyebiliyorlar Amerikalılar. Ama İngilizler fish fish yapıyorlar. Fish ama hem sayılabilir hem sayılamaz. Enteresan bir şey değil mi? Sayılabilir. Eğer balık tabaktaysa sayılmıyor. <laughs> Balık suyun içindeyse sayılıyor arkadaşlar. Tabi o zaman fishes de Amerikan İngilizcesi fishes diyebilirsiniz. Ama İngiliz İngilizcesinde fish. Mouse, mouse, mouse fare. Ben fare kullanmıyorum, onun için yanımda yok. Fare derken yani normal fare anlamı da geliyor. Hani bu bilgisayar faresi anlamı da geliyor. Evet. Çok güzel Özhan, bravo. Evet. Mouse. Bakın ne kadar enteresan çoğulu. Mouse, mice oluyor. Görüyor musun? Mouse, mice. Mouses değil yani. Goose, kaz demek arkadaşlar. Çoğulu geese canlarım. Geese. Foot. Bunu sert okuyun yalnız sonunu. Çünkü D derseniz yiyecek olur çünkü. Foot, ayak demek. Feet, ayaklar demek. Yani foots olmuyor çoğulu bunların. Tooth, diş demek. Teeth, dişler demek.